Sevgili dostlar, hayırlı günler. Evet, Şeyhü'l-Muharririn diye tanınan Ahmet Kabaklı beyefendinin, merhumun yıllar öncesinde öğretmenliğim zamanlarında Tercüman Gazetesi'nde sürekli e, yazardı, köşe yazarı ve onun e, yazılarından birisinde e, şundan söz ediyor idi. Bir e, genç İstanbul'un e, lüks semtlerinden birisinden e, efendim Avrupa'ya tahsil için gönderiliyor ana ve babası tarafından ve orada e, tabii ki çevresindeki arkadaşlar hep e, Hristiyan. Onlar da bir gözlem yapıyor. Önce şaşkınlık içindedir. Çünkü kendisinde bu tarzda herhangi bir şey söz konusu değil. Etkinlik söz konusu değil. Bakıyor ki e, beraber aynı yurtta kaldıkları arkadaşları, Hristiyan arkadaşları ceplerinde birer e, İncil taşıyorlar ve zaman zaman açıp okuyorlar. Ve yatarken yine İncil'den bir parça okuyorlar ve sonra dua ederek yine uykuya geçiyorlar. Sabah kalktıktan sonra da kendilerine göre yine dualarda bulunuyorlar. Daha sonra yine aynı arkadaşları yemekten önce ve yemekten sonra kendilerine uygun bir tarz içerisinde yine dua ediyorlar. Onlar dua ederken bu genç e, hiçbir şey yapamamanın, onlar gibi olamamanın ızdırabını çekiyor. Ben niye bilmiyorum, ben niçin öğrenmedim hesabını yapıyor. Ve şunlar hatırına geliyor. Ben İstanbul'dayken, liseye giderken ki üniversite eğitim hayatı için e, gitmiştir Almanya'ya ve diyor ki bize Allah'tan, peygamberden, kitaptan, Kur'an'dan hiçbir şey öğretmediler. Bakın bunlar e, yetmişli yıllarda olan hikayelerdir. E, seksenli yıllarda da benim e, merhum Ahmet Kabaklı'nın yazısında okuduğum e, bir makaleydi.
Evet, e, genç hep iç geçiriyor. E, öncelikle onlara bir özenti içerisinde bulunuyor. En sonunda e, bakıyor olacak gibi e, değil ki e, yine şöyle zihnini karıştırdığında hatıralarının içerisinde e, Allah diyen, kitap diyen, Kur'an diyen e, arkadaşlarının çok azınlıkta olmakla birlikte onların e, alay edildiklerini, diğer arkadaşları tarafından onlarla alay edildiğini biliyor ve düşünüyor ve onları hatırlıyor. Sonra ne oluyor? Sonra o özenti, onlar gibi olma özentisi onu onlara yaklaştırıyor. Daha sonra kiliseye e, götürüyorlar arkadaşları ve e, orada kilisenin papazıyla tanışıyor. Ve sonrasında Hristiyan olmayı kabul ediyor. Papazın da e, daveti üzerine onların maddi ve manevi e, ona destek vermeleri üzerine Hristiyan oluyor. Gerçi şu var, Hristiyan oluyor derken İslam'ı terk edip de Hristiyan olma mı denir buna? Biraz zor. Çünkü zaten İslam'ı bilmiyordu ki. Sadece sadece din olarak bir Müslümanlık vardı aklında. İslam'ız, Müslümanız diyordu. Lakin İslam adına hiçbir şey bilmiyordu. Daha sonra bu e, genç e, ana ve babasına bir mektup yazıyor. İşte asıl e, efendim Ahmet Kabaklı merhumun, Şeyhül Muharriri'nin e, o yazıda, yazıda o mektubu yayınlıyor. İşte o mektupta bu gencin bu hissiyatına yer vermekle birlikte genç kendi hissiyatını kendisi anlatıyor ve o esnada da diyor ki e, anam ve babam e, artık ben Hristiyan oldum. Şu, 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 şu nedenlerle az önce anlattığım şeyleri tek tek anlatıyor ve en sonunda diyor Hristiyanlığı kabul ettim. Eğer ben Hristiyanlığı kabul etmekle bir günah işlemişsem Allah katında bilin ki bu günah size aittir. Çünkü bana dinimi, diyanetimi, Allah'ımı, peygamberimi öğretmediniz. Ve dolayısıyla ben buraya geldikten sonra din nedir, diyanet nedir, arkadaşlarda görenerek, görerek özendim ve onlar gibi Hristiyan olmaya karar verdim.
Bundan sonra artık ne yaparsanız yapın, ne derseniz deyin, ben kararımı verdim. Ve e, tabii ki şunu da e, ilave ediyor. Eğer ben Hristiyan oldum diye bana artık harçlık göndermeyecekseniz göndermeyin. Çünkü benim her türlü okul masrafımı, üniversite masrafımı artık kilise karşılıyor. Evet e, sevgili dostlar, e, yani tabii çok uzun yıllar oldu bu makaleyi, bu yazıyı okuyalım. Aklımda kalanları sizinle paylaştım. Orada çok daha güzel ve net anlaşılıyor idi. Ben bir e, takımını e, tabir caizse belki de dökerek anlattım. Lakin e, konu bu. Sevgili dostlar, şimdi bu e, konuda gerçekten e, gencin ana ve babasını e, efendim e, eğer ortada bir günah varsa, ortada bir suç varsa onlara izafe ediyor. Yani bu suç sizindir. Cezası da sizindir. Ben e, bana bir şey öğretmediniz ve ben de işte geldim ve Hristiyan oldum. Şimdi e, bunu farklı yönlerle irdeleyebiliriz. Bir, aile e, suçlu mu? Şüphesiz. Aile en azından tohum olarak bunu çocukluğunda vermeliydi. Hatta ilk üç yaşa kadar çocuğun karakteristik özellikleri bir defa belirginleşiyor. O döneme kadar ne verdiyseniz verdiniz. Ondan sonrakiler sadece süs. Sonra yedi yaşına kadar. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yedi yaş dediğimiz temyiz yaşıyla birlikte çocuğa çok şeylerin, bir takım şeylerin verilmesini icap ettiriyor ve ifade ediyor. Sonra on yaşında çocuk, yedi yaşında başlayın, on yaşında kılmıyorsa farklı şekillerde onu tekrar teşvik etmeye devam edin diyor. Şimdi sevgili dostlar, biz e, ne yapıyoruz? Görevimizi gerçekten layıkıyla yapıyor muyuz? Yaptık mı? Ana ve baba olarak bu vebalden kurtulabiliyor muyuz?
E, burası e, fevkalade önemli. Bir. İkincisi, çocuk e, ana ve babasına bu suçu atmakla e, cezadan kurtulabilir mi? Onun hiç mi suçu yok? Yani şüphesiz ki o da belirli bir noktada e, suçlu. Niye suçlu? Suçu başkasına atmakla e, kurtulamazsınız şüphesiz. Asıl suçlu ana ve baba olmakla birlikte e, tabii ki on sekiz e, yaşın üzerine çıkmışsın. Akıl ve bülûğ çağına gelmişsin. Rabbim bir akıl vermiş. E, bu noktada e, diğerlerine e, özeneceğin noktada öncelikle kendi dininin ne olduğunu öğrenip mukayese edip e, gerçekten İslam burada, Hristiyanlık şurada ve e, işte mukayese ettim de aklen, mantıken Hristiyanlık daha iyi deyip tercihini yaptın mı? İşte bunu yapmadığı için o da e, şüphesiz suçludur. Ben şunu diyorum sonuç olarak sevgili dostlar. Son zamanlarda Kur'an'a karşı olan saygısızca davranan bir takım davranışların içine giren bizim gençlerimiz var. Bizim gencimiz. Başkasının değil. Dışarıdan gelmedi. Uzaydan gelmedi. Başka ülkelerden transfer etmedik. Şimdi e, bu noktada da e, bir takım şeyleri sorgulamamız lazım. Ben bunu söyleyecek ve ondan sonra konuşmamı bitireceğim. Bir, ana ve baba olarak o gençlerin ana ve babaları gerçekten ana babalık görevlerini yapmışlar mıdır? Onların maddi e, çıkarlarını, maddi gelişimlerini düşündükleri kadar, ileride şu olsun bu olsun gibi düşünceleri kadar, onları e, üniversitenin e, en iyi fakültelerine girsinler dediğimiz kadar, onların ebedi hayatlarını düşünerek onlara gerçekten biz e, yardım ettik mi? Onları e, ebedi hayatlarını kurtarmak için, efendim ahiret hayatını düşünerek onları efendim maddi düşündüğümüz gibi manasını da düşündük mü? Şüphesiz e, maddi tarafını düşünmeyin demiyorum. Fiziki yönünü düşünmeyin demiyorum. Yani bunun psikolojik yönü, Bunun ruhi yönü, kalbi yönü, akli yönü ve diğer yönleriyle, yani insanı insan yapan değerler konusunda biz ana ve baba olarak gereğini yaptık mı? Bir, iki, eğitimciler olarak biz ne yaptık? Sadece suçlamakla, sadece ceza vermekle bu iş sonuçlanmaz. Evet, o zaman şu var, eğitim sisteminin de bir şekilde gözden geçirilmesi lazım. Yani küçük yaşlardan itibaren Allah, kitap, peygamber düşüncesini, inancını, sevgisini, muhabbetini vermek lazım ki ileride ana ve babasına, vatanına, milletine faydalı insanlar ve bireyler olsun diyorum. Evet, tekrar görüşebilmek ümidiyle Allah'a emanet olun.